Herkese merhabalar. Bu videomda amigurumi bebeklerinde kullanabileceğiniz, yapımı çok basit olan elimde görmüş olduğunuz bu botun yapımını baştan sona ayrıntılı bir şekilde bu videomda anlatacağım. Öncelikle kullandığım malzemelerden bahsedeyim. İp olarak mavi renkli bu kalınlıklarda bir ip kullandım. Kullandığım ipin markası Peria. Renk koduna falan buradan bakabilirsiniz. Bir de fırfır kısımları için beyaz renkte bu ipi kullandım. Bunun markasını hatırlamıyorum ama kalınlığı bu şekilde, herhangi bir ipi kullanabilirsiniz. Tığ olarak da iki numara bir yetmiş beş milimlik bu tığı kullandım. Şimdi yapımına geçelim. Yapımına ilk önce taban kısmından başlıyoruz. Taban kısmını oluşturmak için on bir tane zincir çekmemiz gerekiyor. İlk önce ilmeğimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi on bir tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi on bir tane zincirimizi çektik. Bu zincirlerden bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Sonra yanındaki zincirin içine tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Yani bu sırada sıra sonuna kadar, e, sıra sonunda bir tane zincir kalana kadar her zincirin içine bir tane sık iğne yapacağız. Sıramın sonundayım. Son bir tane zincirim kaldı. Bunun içine üç tane sık iğne yapacağız. Yani aynı yere üç tane sık iğne yapmamız lazım. İkinci sık iğnemi yaptım ve aynı yere üçüncü sık iğnemi yaptım. Şimdi sıradaki zincirin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada ipimi örgüme bu şekilde dahil ediyorum ve böylelikle ipi yok etmiş olacağım. Sıradaki zincire tekrardan bir tane sık iğne yapıyorum. Yani bu sırada sıra sonuna kadar her zincirin içine bir tane sık iğne yapacağız. Sıramın sonundayım. Son sık iğnemi yapıyorum.
Burada şimdi ilmek kaydırma yapmam lazım. Çekmiş olduğum zinciri atlayıp sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum ve bir anda böyle çekiyorum. Bu sıramı tamamladım. Bir tane zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Bu sırada her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplamda dokuz tane sık iğne yapmamız gerekiyor. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi sıradaki üç tane sık iğnenin tepesine çift sık iğne yapacağım. Yani bir tane sık iğnenin tepesine iki tane sık iğne yapacağım. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı yere ikinci sık iğnemi yapıyorum. Şimdi yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere tekrardan bir tane yine sık iğne yapıyorum. Tekrar yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere bir tane yine sık iğne yaptım ve artırmalarımı tamamladım. Şimdi sıra sonunda bir tane sık iğne kalana kadar tüm sık iğnelerimin tepesine bir tane sık iğne yapıp geliyorum. Sıranın sonundayım. Bir tane sık iğnem kaldı. Bu sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapacağım. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı yere ikinci sık iğnemi yapıyorum. Çekmiş olduğum zinciri atlıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine batıp bir anda bu şekilde çekiyorum ve bir zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Şimdi her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne batarak toplamda altı tane sık iğne yapmam lazım. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı. Şimdi sıradaki sık iğnenin tepesine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sıradaki sık iğnenin tepesine yine aynı şekilde bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. İki seferde çekiyorum. Şimdi sıradaki altı tane sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani çift batıyorum. Bu şekilde on iki tane ikili trabzan yapacağım.
Birinci sık iğneme iki tane trabzan yaptım. Şimdi ikinci sık iğneme birinci ikili trabzanımı yapıyorum. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıradaki sık iğnemin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıradakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane yine ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki sık iğneme bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ve son sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane yine ikili trabzan yapıyorum ve artırmalarımı bitirdim. Şimdi sıradaki sık iğnemin tepesine bir tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi sıradaki sık iğnemin tepesine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sıradaki sık iğnemin tepesine bir tane tekli trabzan yapıyorum ve sıra sonuna kadar, sıra sonunda bir tane sık iğnem kalana kadar tüm sık iğnelerimin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıramın sonundayım. Son sık iğnemin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Ve çekmiş olduğum zinciri atlayıp yanındaki sık iğnenin tepesine batıp bir anda böyle çekerek ilmek kaydırma yapıyorum. Taban kısmım oluşmuş oldu. Tabanımı tamamladım. Şöyle ölçeyim. Boyutlarına da bakın. Benim bebeklerime beş santimlik bir taban yeterli geliyor. Böyle uzunluğu beş santim kadar var. Genişliği de uç kısmı üç santim. Diğer kısımlarda bu şekilde iki santim ile üç santim arasında değişiyor. Tabanımı iyice şöyle göstereyim size.
Ayak şekline uygun gayet güzel minik bir tabanımız oldu. Şöyle botta da göstereyim nasıl duruyor. Bu şekilde botun tabanında da böyle duruyor. Şimdi botumuzun yan kısımlarını örmeye geçebiliriz. Yan kısımları örmek için bir tane zincir çekiyorum. Kenardaki zincirlerin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar her zincirin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonundayım. Başta çekmiş olduğum zinciri atlayıp sıradaki sık iğnenin tepesine batıp bir anda çekiyorum. Bu şekilde ilmek kaydırmamı yaptım. Şimdi üst sıraya geçmek için bir tane zincir çekiyorum ve her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada da sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Sıranın sonundayım. İlk başta çekmiş olduğum zinciri atlıyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine batıp bir anda bu şekilde çekip ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir tane zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Bu sırada da deminki sırada yaptığımız gibi her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıp geliyorum. Sıramın sonundayım. Başta çekmiş olduğum zinciri atlıyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine bu şekilde batıyorum. Bir anda ipimi çekiyorum ve ilmek kaydırmamı yaptım. Bir tane zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Bu sırada her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak toplamda on tane sık iğne yapacağız. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi azaltmalarımıza geçeceğiz. Onun için öncelikle iki tane tek sık iğne yapıyorum. Bir tane tekim yaptım. Yandaki sık iğnenin tepesine ikinci tekim yaptım. Şimdi bir tane azaltmamı yapıyorum. Yani iki tane sık iğnenin tepesine aynı anda batıp aynı anda örüyorum. Şimdi yine iki tane tek sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum. Şimdi sıra azaltmamızda. İki tane sık iğnenin tepesine aynı anda batıyorum. İkisini aynı anda örüyorum. Şimdi yine iki tane tek sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. Sıradaki sık iğnenin tepesine ikinciyi yapıyorum. Şimdi azaltmamızda sıra. İki tane sık iğnenin tepesine batıyorum. İkisini aynı anda ördüm. Şimdi sıra sonuna kadar tüm sık iğnelerin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıramın sonundayım. Baştaki çektiğim zinciri atladım. Yanındaki sık iğnenin tepesine bu şekilde batıyorum ve bir anda çekiyorum. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir tane zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıp geliyorum. Sıramın sonundayım. Burada yine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Bu sırada her sık iğnenin tepesine bir tane batmak şartıyla on tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi azaltma kısımlarına tekrardan geldik. Bu sırada azaltmalarımızı bir tane tek bir tane azalt şeklinde yapacağım. Bir tane tek sık iğnemi yapıyorum. Sırada bir tane azaltma yapıyorum. Yani iki tane sık iğnemin tepesine batıyorum. İkisini aynı anda örüyorum. Şimdi sıradaki sık iğnenin tepesine bir tane tek sık iğne yapıyorum. Sıradaki iki tane sık iğnenin tepesine batıp ikisini aynı anda örüyorum. Yani bir tane azaltma yapıyorum. Sırada bir tane tek sık iğne yapıyorum ve son azaltmamı yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum.
Sıramın sonundayım. Başta çekmiş olduğum zinciri atlıyorum. Bunun yanındaki sık iğnenin tepesine battım. İpimi bir anda böyle çekip bir tane zincir çekiyorum. Bu sırada her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıramın sonundayım. İlmek kaydırmamı yapıyorum. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir tane zincir çekip üst sıraya geçtim. Şimdi her sık iğnenin tepesine bir tane batarak on tane sık iğne yapıyorum. İkinciyi yaptım. Üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi yapıyorum. Şimdi azaltma kısımlarındayım. üç tane peş peşe azaltma yapacağım. Yani iki tane sık iğnenin tepesine batıyorum. İkisini aynı anda örüyorum. Birinci azaltmamı yaptım. Sıradaki iki tane sık iğnenin tepesine batıyorum. İkisini aynı anda örüyorum. İkinci azaltmamı yaptım. Üçüncü azaltmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıp geliyorum. Sıranın sonundayım. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi bilek kısmına geldik. Bilek kısmındaki örneği yapmak için üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi ikinci zincirimin içine bu şekilde batıyorum. Daha sonra birinci zincirimin içine batıyorum. Daha sonra zincirimin dibine batıyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Tekrar sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum ve hepsini aynı anda bu şekilde topluyorum ve örüyorum. Şimdi çiçek kısımlarımız oluşmaya başladı. Çiçeğin içine batıyorum. Yaprak kısmına batıyorum. Yaprak kısmının dibine batıyorum.
Sıradaki sık iğnenin içine batıyorum. Sıradaki sık iğnenin yine içine batıyorum. Hepsini birden bu şekilde topluyorum ve örüyorum. Şimdi çiçek kısmının tekrar içine batıyorum. Yaprak kısmına batıyorum. Yaprak kısmının dibine batıyorum. Sıradaki sık iğnenin içine batıyorum. Sıradaki sık iğnenin içine batıyorum ve hepsini birden toplayıp örüyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Sıra sonuna kadar ben örgümü tamamlayıp geliyorum. Sıranın sonundayım. Son çiçeğimi yapıyorum. Şimdi başta çekmiş olduğum üç tane zincirin yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum ve ilmek kaydırmamı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu sırada sıra sonuna kadar her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıramın sonundayım. Son sık iğnemi yaptım. Şimdi başta çekmiş olduğum zinciri atlıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine batıp ilmek kaydırmamı yaptım. Şimdi yapmış olduğum örnek kısmını ve sık iğne kısmını iki sefer daha yapıp geliyorum. Bu şekilde botumu tamamladım. Sadece fırfır kısmı kaldı. Şimdi onu da göstereceğim size. Botumuz bu şekilde oldu. üç sıra örnek oluştu. Son sıramı sık iğne ile bitirdim. Şimdi fırfır kısmına geçiyorum. Fırfır kısmı için beyaz ipimi aldım.
Şu şekilde kenarda bulunan zincirlerin içine tığımı batıyorum. İpimi çekip buraya sabitliyorum. Sıradaki zincirimin içine bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Sıradaki zincirimin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıradaki zincirin içine tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Fırfırı tamamladım. Vermiş olduğum tarif iki ayak içinde aynı, diğer ayak içinde aynı tarifi yapabilirsiniz. Botun son hali bu şekilde, gayet sevimli, güzel bir çalışma oldu. Kendi tariflerimi paylaşıyorum. Bu tarz videoların devamı gelecek. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Instagram sayfamda amigurumi bebeklerimin satışı mevcuttur. Instagram sayfama göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.